Geçen yıl ziyaret ettiğimizde Yenişehir Belediye Başkanı Davut Aydın yaptıklarını anlatmış, kooperatifleşmeyle yüzleri gülen biber üreticilerini görmüştük. O sohbette, en önemli projem dediği bir başka hizmete değinmişti. Gençlerimiz üniversite kursları için her gün Bursa'ya gidip geliyor. Belediye olarak açtığımız ücretsiz üniversite hazırlık kursundan yetişecek gençler yarınlarımız olacak. Kurs için öğretmenleri Halk Eğitim Müdürlüğü sağladı. Kitaptan kırtasiyeye ve binaya kadar eğitim ortamını da Yenişehir Belediyesi karşıladı. İşte, Yenişehir Belediye Başkanı Davut Aydın, I N çok önemsediği ve geleceğe yatırım kabul ettiği bu projesi ilk meyvesini verdi. Çünkü belediyenin ücretsiz hazırlık kursuna katılan altmış dört öğrencinin tamamı sınavı kazandı. kırk sekiz öğrenci ise tercihlerini yapıp üniversiteli oldular. Listede iki öğrencinin tıp, bir öğrencinin diş hekimliği, bir öğrencinin eczacılık tercihi yaptıklarını görüyoruz. Mühendislikten turizm, edebiyat, çocuk gelişimine kadar yelpaze çok geniş. Açıkçası, üniversite sınavına hazırlık eğitimi veren bir dershane için yüzde yüz başarı, müthiş oran. Bu kursu açan belediye olunca daha da anlam kazanıyor. Yenişehir'de böyle bir başarıyı yakalayan Başkan Aydın, sonuçların belli olmasından sonra kazanan öğrencileri ve ailelerini tek tek ziyaret ederek kutladı. Göğsümüz kabardı, diyen Aydın, sağlanan başarıyı şu rakamlarla açıkladı. Yenişehir'den bu yıl sekiz yüz öğrencimiz üniversite sınavına girdi. Belediyemizin açtığı kursa katılan altmış dört öğrencimizin tamamı bir yüksek öğretim programına tercih hakkı kazandı. Bunlardan yedisi sayısalda ilk elli bin, on biri sözelde ilk yüz bine girmeyi başardı. Biz de, hem üniversiteye yerleşen gençleri, hem onlara bu yolu açan Yenişehir Belediye Başkanı Davut Aydın'ı kutluyoruz. Örnek alınacak bir organizasyon ve başarı ortaya çıktı. Kızlar liseye gitsin diye ücretsiz yurt. Bursa'dan doğan ve ülkeye yayılan eğitimde İmece modelinin öncüsü Çağdaş Eğitim Kooperatif önemli adımlar atmaya devam ediyor. Bu yolda atılan en son adım, Bursa'daki herhangi bir liseyi kazanan ekonomik olanaktan yoksun kızların Çek öğrenci yurdunda dört yıl süresince tam burslu olarak ücretsiz kalabilecekleri kararı oldu. Bunun için, bir Eylül günü akşamına kadar ön kayıt için başvuru yapılabilecek. Şoförler Odası'ndan, B E B K A ile ortak şoför esnafını kalkındırma projesi. Geçen yıl, Bursa Şoförler Odası adayı olarak, ekibiyle birlikte ziyaretimize geldiğinde, hedefini kötüye giden camiayı toparlama misyonu olarak belirlemişti. Önceki üç seçimin adayı Ahmet Çakır. Ocak ayındaki seçime üç adayın birleşmesiyle oluşan ortak güçle girdi ve on altı yıllık Hasan Topçu dönemini bitirdi. Kampanyasını da, şoför esnafının ekmeği ve geleceği için birleştiricilik vaadiyle yürüttü, şoför esnafının kalkınması için çalışma sözü verdi. Seçildikten sonra da, vaatleri doğrultusunda çalışmalarını yönetimiyle birlikte sürdürüyor. Özellikle günübirlik hale gelen ve istikrarı bozulan yakıt fiyatlarıyla malzeme maliyetleri üzerine projeler geliştiriyor. Bunun için de, kısa adı B E B K A olan Bursa Eskişehir Bilecik Kütahya Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Zeki Durak'la işbirliği görüşmesi yaptı.
Venedik'ten Bursa'ya Flamingo Öyküsü. Kitaptan. Orhaneli Demirci Köyü. N D E Goji Beri üretmek proje gelişmeleri sırasında haberimiz oldu. Baltürksaad eski başkanı Berat Tunakan. I N kızı Begüm Tunakan aynı zamanda, Emine Erdoğan'ın ön sözünü yazdığı ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi öncülüğünde hazırlanan çevre konulu kitabın editörü. O kitapta, kuş ve doğa fotoğrafçısı Alper Tüydeş de kaleme aldığı Venedik'ten Bursa'ya Flamingo Öyküsü yer alıyor. Gençlik Kolu Başkanı olarak katıldığı kampa parti eğitimcisi olarak gitti. iki bin on altı yılıydı. Gamze Pamuk Ateşli, İyi siyasette C H P Osman Gazi İlçe Başkanı olduğunda tanıdık. Enerjisiyle dikkat çekti, C H P siyasetinde gençlerin yolunu açan çalışmalar yaptı. Geçen dönemde C H P Parti Meclisi'ne seçildi. Zamanı Anadolu yollarında geçti. Yine, geçen süreçte Olay Televizyonu, N D A yaptığımız programlarda, düşüncelerini doğrudan ekrandan iletti. Bursa'dan bir siyasetçinin, hem de genç bir siyasetçinin İstanbul merkezli televizyon kanallarında ekrana çıkabilmesi pek kolay değildir. Fakat Gamze Pamuk Ateşli kendini televizyonlara da kabul ettirdi. Katıldığı programlardaki performansını ilgiyle izliyoruz. Bu arada, ilk kez iki bin on altıda C H P Osman Gazi Gençlik Kolu Başkanı olarak katıldığı C H P Gençlik Kampı'na da son yıllarda parti eğitimcisi olarak gidiyor. Son kampta da aynı heyecanı yaşadı. Gençlerle yasakları ve sorunları konuştu. Son dönem, yerel siyasetin dikkat çekenleri arasında Deva Partisi Nilüfer İlçe Başkanı Mine Rana Kahramanoğlu geliyor. Bursa kamuoyunun çocuk hakları savunucusu olarak tanıdığı Kahramanoğlu, siyasete de bir gün köyde, bir gün Nilüfer merkezde yüksek tempo getirdi. Nilüferli gençlerle de çimenlere oturup, gece sıfır birdeki müzik yasağını, yasaklanan festivalleri, işsizliği, hatta Ö T V'yi, K D V'yi, PayPal'lı konuştu.